Ömer bin Hattâb anlatıyor. Bir gün Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yanında otururken yanımıza bir adam çıkageldi. Elbisesi bembeyaz, saçları simsiyahtı, uzak yoldan gelmişe benzemiyordu. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem önüne kadar gelip oturdu ve dizlerini peygamberin dizlerine dayadı. Ellerini de uyluklarına koydu ve "Ey Muhammed, İslam'ın ne olduğunu bana söyle," dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "İslam, Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed de Allah'ın Resulüdür, diye şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, Ramazan orucunu tutman, gücün yeterse hacca gitmendir, buyurdu. Adam, "Doğru söylüyorsun, dedi. Hem sorup, hem de tasdik etmesi tuhafımıza gitti. Ondan sonra, "İman nedir, diye sordu. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem, "İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmandır, diye cevap verdi. Adam yine, "Doğru söylüyorsun, dedi ve, "İhsan nedir, diye sordu. Peygamber de sallallahu aleyhi ve sellem, "İhsan, Allah'ı görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Sen onu görmesen de, o seni görüyor, buyurdu. O yine, "Doğru söylüyorsun, dedi. Sonra, "Kıyametin vaktini bana söyle, dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Bu konuda kendisine soru sorulan kişi, sorandan daha bilgili değildir, dedi. O halde, alametlerini söyle, deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, annelerin, kendilerine kariye muamelesi yapacak çocuklar doğurması, yalın ayak, çıplak, yoksul koyun çobanlarının yüksek binalar yapmakta birbirleriyle yarışmalarıdır, dedi. Daha sonra o yabancı kalkıp gitti. Ben bir müddet kaldım. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Ömer, soruları soran kişinin kim olduğunu biliyor musun?" dedi. Allah ve Resulü daha iyi bilir, dedim. Resulullah da, "O, Cebrail'di, size dininizi öğretmek için gelmişti, buyurdu.